Easy go.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Bedirhan ve bugün arkadaşlar League of Legends'ın ilk bölümündeyiz. Evet, bugün League of Legends oynayacağız. Çünkü Valorant'ta AFK kaldığım için ceza uygulandı ve bu nedenle de Valorant videosu bugün çekemiyorum. Bugün League of Legends oynayacağız arkadaşlar birlikte. Ama ondan öncesinde bana bu yolda destek olmak isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bana bu şekilde destek olmuş olursunuz. Ayrıyeten fikirleriniz olursa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Fikirlerinize, yorumlarınıza cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Karşılaşma bekleyelim. Evet, karşılaşma buldu. Hemen kabul ettim arkadaşlar. Ne oldu lan bir anda? Abi daha ben karakter seçmedim. Evet, tamam, direkt otomatik master'ı almışız. Güzel. Evet. Bakayım bildirim var mı? Yok. Vodafone'dan bildirim geldi. Ananı. Evet. Başladık şu an. Evet, bize yönümüzü gösteriyor. Evet, ormanda önce biraz takılalım. Evet, oyunda birkaç kişi yeni başlamış. Gidelim, geri gidelim. Kule varmış burada. Çok fazla açıldık. Allah, arkada adam geliyor.
Oğlum niye sadece sağ klikle lan? Sol klik ne işe yarıyor? Bunlar da öldürecek beni ha. Kaç amına koyayım. Kaç! Canımız azaldı. Şuralarda. Bekle, canımız kendi kendine dolacak mı? Heh, doluyor hafiften ama. Öldük. Evet başladık. Hemen şunu alalım. Ormana girelim hemen. Hadi abi. Öleceğiz. Ananı sikeyim. Öldük. Uf, nefes alamıyorum lan. Bir dakika bir su içip gelmem lazım. Evet. Şu an 6'ya 1 gidiyor maç. İnşallah Ankaralı Osman videosundaki gibi olmaz. Şu yaratığı önce bir keselim. Abi biz niye daha çabuk ölüyoruz oğlum? Öleceğiz amına koyayım.
Bir yandan oyundaki chat'i okumaya çalışıyorum. Kanki önden sen git. Bu üstümdeki ne lan benim? Ananı sikim. Oha! Ne oldu orada abi? Ben vallahi anlamadım. Yani benim biraz daha geçmem lazım böyle LoL'dür, Valorant'tır. Ama eğleniyoruz mu? Eğleniyoruz yani. Onda bir problem yok. <laughs> Warwick ne olur oyna ne olur. Niye kaçtı lan bir anda? Aha. Aha. Şunları kesek lan bari. Yetenekler de boşa gitsin istemiyorum. Amına koyayım olaya bak ya. Warwick'e çok şu an ağır giriyorlar. Benim canım azaldı diye ben şu an şeye giriyorum. Base'e giriyorum da. Bu herhalde şey gibi olacak. Bu eli de kaybedeceğiz.
Ama bakalım maçı kim alacak. Şöyle biraz canımız da olsun. Mavi ejder ne zaman gelecek acaba? Bunu öldüremiyoruz mu? Oğlum direkt öldüm ya. Warwick kim ya? Şüphe en büyük düşman. Şöyle desteğe geleyim. Ananı satayım. Abi yeteneklerin hepsi boşa gitti bu kez.
<sighs> LoL Valo'dan daha zormuş. Ben onu bir anda anladım. 21'e 8 gidiyorlar maşallah. Biz şunu alabiliyoruz değil mi? En azından. Buradaki ejder gelmedi mi? Ejder mi vardı orada? Yaratık mı? Aha. İlk kulemiz gitti. Ya amına koyayım. İlk killimizi aldık. İlk kill aldık, güzel. Abi mesela ben LoL'de çoğu şeyi bilmiyorum. Çünkü çok oynadığım bir oyun değil. Mesela FF nasıl veriliyor? Ya bunu sormaya mesela çekiniyorum şu anda. Çünkü yani adamlar dalga geçecek kesin.
Ah be. Neyse, sağlık olsun. Önemli değil. Allah'tan derecesi oynuyorum ha. Yakında bir yandan arkadaşlar vlog gelecek. Konsol oyun vlog. Konsol oyunun yanına gideceğim. Taner abimizin yanına. Bir vlog çekmeyi planlıyorum. Eğer bu videoyu izlerse ya haberi olsun. Bir yandan ona Instagram üzerinden yazacağım. Şuradan gidelim. Zaten gittik. Yapacak bir şey yok. Şimdi oyuncuları takdir et diyor. Lan bunu niye takdir ettim ben? Bu oynamadı. Aman neyse. <clears throat> Evet, bugün de arkadaşlar League of Legends oynadık. Biraz bayağı, hatta ne biraz, çok kötü bir maçtı bu kez arkadaşlar. Valorant'tan daha zormuş. Ben onu anladım. Evet, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Evet, bugün League of Legends oynadık arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, sonraki videolarımızda arkadaşlar görüşmek üzere. Tekrardan söylemek istiyorum. Beni desteklemek istiyorsanız eğer, bu yolda bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir, videoyu like atabilir ve yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ekstradan videoyu da paylaşmanız benim için bir destek olmuş olur arkadaşlar. Her neyse, video bu kadardı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.